Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kanal tanıtımın 3. bölümüyle karşınızdayız. Bugün bir arkadaşımızın kanalını tanıtacağız. Arkadaşlar, kanal tanıtımını o kadar istiyorsunuz ki anlatamam size yani. O kadar istiyorsunuz yani. Ben ne yapayım? Yine çekeyim dedim. Yani. Arkadaşlar, böyle 3 like gelirse hep kanal tanıtımı videosu yapacağım. Yani daha da uzatabiliriz belki. Başka videolarda eğlenceli videolar çekebiliriz. Yani ilk kanal tanıtımı videolarıyla başlayacağım. Arkadaşlar, bu kanala abone olmayı sakın unutmayın. İşte bu arkadaşımızın da kanalını tanıttık.